Sanız şey yaptım. Ses kaydını almadı. Lan kutum gitti. Kutum gitti. Arkadaşlar kutum yine geldi. Yani yine kutum gitti. Neden kutum gidiyor? Oha. Hoş. Yine kutum gitti. Ne gidiyor? Lan bir yazıyor. Kırmızı bir işareti var. Neden? Lan yoksa karakter mi çıktı? Hayır, hiçbir şey yok ama. Ha, lan. Otis çıktı arkadaşlar. Otis çıktı. Oha arkadaşlar. Oha. Otis çıktı. Şoktayım arkadaşlar. Otis çıktı. Otis nasıl çıkar lan? Otis çıktı. Brawl valla Otis çıktı. Daha da karakter vermez bence arkadaşlar. Tamam bunu daha karakter vermez ama Otis çıktı lan. Brawl Pass'i almaya almaya Otis çıkarttım ama 4 tane efsane var lan. Bir tane efsane ver lan. Hadi bana efsane hiç vermiyor, bilmiyorum neden. Otis lan, hani Otis ne güzel bir karakter arkadaşlar. Bilmiyorum, ilk kez Otis'le oynayacağım arkadaşlar. Yes, Brawl Pass'te. Ola ola bakalım arkadaşlar Brawl Pass'e. Tamam. Ha görevler. Lan karakterleri elim kaydı arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bak Otis'e basalım arkadaşlar. Oğlum da yazıyor arkadaşlar. Ne güzel arkadaşlar. Oğlum da yazıyor arkadaşlar. Otis'i aldık. Tamam, şimdi yeni hesaba giriyoruz arkadaşlar. Ulu hesabına. Burada da inşallah internet kaybımız olmaz. Tamam. Hadi girsene lan, girsene. Takipçilerim bekliyor burada beni. Takipçim olmasa bile. Lan girsene lan. Tamam arkadaşlar girdi. Şimdi büyük kutudan aç. Tamam. Tamam şimdi internet var arkadaşlar. İnternet var, internet var. Yani Wi-Fi var arkadaşlar. Tamam şimdi gireceğim, açacağım. Lan yine gelmiyor lan. Lan sinirinden partlayacağım arkadaşlar. Hiç gelmiyor lan buna biz. Nasıl bir iş arkadaşlar? Tamam sonunda geldi. Ve 10 veriyor. 10 veriyor arkadaşlar. Tamam karakter ver, karakter. Karakter ver. Çünkü bize karakter vermiyor mu lan? Nasıl bir adam? Lan karakter vermiyor lan. Gelsene lan, takipçim beni bekliyor. Ben bu yerleri keserim arkadaşlar. CapCut'a gitti. Lan arkadaşlar resmen sinir bozuluyor arkadaşlar. Bu ne lan? İnternet gördüğünüz gibi çok zayıf. Yine de sinirim bozuluyor lan. Gelsene gelsene. Tamam lan sonunda. Sonunda be, sonunda sonunda sonunda. M kutudan açacağız arkadaşlar şimdi.
Açalım mı? Lan. Tamam arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. M kutunu açıyorum. 5 yazdı, 5 yazdı. Lan sinirim bozuldu. Bu hesaba hiç kimse çıkmıyor arkadaşlar ve buradan da çıkmadı. Şimdi başka hesaba gittik arkadaşlar. Tamam. İlk büyük kutunu açtım, hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor. Bir tane Otis gelsin yeter. Arkadaşlar sen esas Otis geldi var mı? Efsanevi gelmiyor. Otis'i verdi. Efsanevi vermiyor arkadaşlar. Bu nasıl bir sinir bozukluğu bilmiyorum arkadaşlar. Tamam. Gel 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 gel. Lan çıkmadı mı? Bir tane de bir tane de açacağım. Bu sefer çıkacak arkadaşlar. Bu sefer eminim çıkacak. Çıkmazsa artık lan yine Wi-Fi sorunu yine. Oha lan oha, gelsene. Arkadaşlar onun sorunu keseceğim arkadaşlar. Çünkü bunu yarın yayınlayacağım. Tamam gel gel gel. Al sorun da arkadaşlar. Aç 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 aç. Açtım arkadaşlar, yine bir şey çıkmıyor. Bunu da açacağım, yine bir şey çıkmıyor. Yine bir şey çıkmayacak herhalde. Yine de yine var. Lan var ya. Ya internet bağlantısı olsun yahu. Sen gel. Sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Tamam. 105 altın. Lan 135 altın ne arkadaşlar? 105 altın özü 2 ne lan? Ya bana 4 ya. Artık çıkıyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Gelsene lan, gel gel gel. Tamam. Yine çıkmadı. M kutunu da açayım. Oha yani oha.